Kanalımıza hoş geldiniz. memefi projesinde arkadaşlar şu anda madencilik bitiminde son iki gün kaldı. Yani iki gün sonra madencilik bitecek ve airdrop'a hak kazanmışsanız eğer ki arkadaşlar airdrop'unuzu alabileceksiniz. Şu anda memefi projesinde son iki gün, yani iki günün sonunda madencilik bitecek ve burada yüksek ihtimalle arkadaşlar kazanç oranları ya çok düşecek ya da komple e, MemeFi'de arkadaşlar yani token kazma işlemi bitecek. Şu anda arkadaşlar dediğim gibi uzun süredir projeyi bizler takip ediyorduk ve arkadaşlar projelerin içinde dediğim gibi birçok coin kazanma taktiği vardı. Yani günlük combo vardı. Günlük combo da arkadaşlar zaten gün içerisinde yani oynuyorsanız yani rastgele tıkladığınızda herhangi bir yerinde zaten günlük komboya denk geliyordunuz ve otomatik şekilde günlük kombolardan da ekstra kazançlarınız oluyordu. Yani günün içerisinde vakit geçirenler bilirler. Fakat arkadaşlar burada booster kısmındaki turboları, yani buradan da ekstra airdrop'ta ödülünüz olacak. Turboları da arkadaşlar gün içerisinde ufak ufak kullanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi madencilik bitmesine son iki gün kalmış. Yani bu iki günde arkadaşlar çok da kasmamak gerek. Sonuç olarak arkadaşlar madencilik sonlarına doğru en az miktarda dağıtan kısım da sonlara dağıtılıyor. Şu anda sonlara geldik. Ve arkadaşlar memefi projesinde dediğim gibi listelenme geldiği zaman kanalda video atmış olacağız ve sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. Şu anda dört nokta altı milyar coin, e, milyar coinle memefi projesinde arkadaşlar çekim işlemi yapmayı bekliyoruz. Dediğim gibi çekimler açıldığı zaman MemeFi'nin değeri ne olacak, nasıl olacak? Sui Network'üne geçmişlerdi arkadaşlar. Sui Network'üne bak, Linea Network normalde. Linea Network'ten Sui Network'üne geçtiler. Sui Network'üne geçmesiyle birlikte arkadaşlar birçok borsa dediğim gibi haberlerini duyuruldu. Haber olarak paylaştı. Aynı zamanda Binance uygulamasında da arkadaşlar memefi projesini dediğim gibi ekini sizler görebilirsiniz. Binance destekli bir proje olduğu için memefi arkadaşlar sizlere kanalda paylaşmak istedim. Aynı zamanda arkadaşlar profilimde Dogecoin kazandıran uygulamayı paylaştım. Ücretsiz bonus alabiliyorsunuz. Aynı zamanda profilimizi ziyaret ederek daha fazla videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.